Burası Ahval. Doğru haberciliğin ve özgür yorumların odak noktası. Podcast yayınımıza hoş geldiniz.
Ankara'dan hepinize merhaba sevgili Ahval dinleyicileri. Yeni bir Ankara Rüzgarı'nda ben Zülfikar Doğan gündemdeki gelişmeleri değerlendirmek üzere karşınızdayım. Tahmin edebileceğiniz gibi son birkaç günün sıcak konusu Ayasofya'nın yeniden ibadete açılmasıydı. 10 Temmuz'da Danıştay 10. Dairesi 2016 yılında açılan davayı değerlendirerek nihai kararını verdi. Davayı 2 Temmuz'da görüşmüştü 10. Daire ve kararın yazımı, gerekçelendirilmesi süreciyle beraber 10 Temmuz'da açıklanan kararda 1934 tarihli Cumhurbaşkanı olarak Mustafa Kemal Atatürk'ün ve dönemin Bakanlar Kurulu'nun imzasını taşıyan kararname iptal edildi oy birliğiyle. Kararname Ayasofya'yı cami statüsünden müze statüsüne dönüştürüyordu. Danıştay'ın bu kararnameyi iptal etmesiyle birlikte Ayasofya'nın yeniden cami olarak hizmete açılmasının yolu açıldı. Zaten karar daha açıklanır açıklanmaz hemen Cumhurbaşkanı Erdoğan imzalı yeni bir Cumhurbaşkanlığı kararı 10 Temmuz'da resmi gazetenin mükerrer sayısında yayınlandı ve Ayasofya ibadete açılmak üzere Diyanet İşleri Başkanlığı'na devredildi. Aynı gün akşamda Cumhurbaşkanı Erdoğan millete sesleniş konuşmasında kararın tarihi boyutlarını değerlendirdi. İşte Danıştay'ın yüksek yargı organı olarak hukuki bir karar verdiğini, Türkiye'nin bir hukuk devleti olduğunu ve kendilerinin de yargı kararlarına uyarak Ayasofya'yı ibadete açma kararnamesini yayınladığını dile getirdi. Dolayısıyla şimdi 24 Temmuz'da, yani 24 Temmuz Cuma günü muhtemelen Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da katılacağı bir cuma namazıyla Ayasofya ibadete açılmış olacak. Tabii bu AKP çevrelerinde, özellikle muhafazakar kesimde, dindar kesimde büyük coşkuyla karşılandı bu karar. Ama zaten Cumhuriyet Halk Partisi ve diğer muhalefet partilerinin de bu karara bir itirazı söz konusu değildi. Hatta bugüne kadar madem öyle niye açmadınız diyorlardı. Çünkü sonuçta bir Bakanlar Kurulu kararı eğer yargı kararıyla iptal edilebiliyorsa Erdoğan'ın başbakanlığı döneminde yine bir Bakanlar Kurulu kararıyla bu kararname değiştirilebilirdi. Hatta şimdi Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde doğrudan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir Cumhurbaşkanlığı kararıyla Ayasofya'yı ibadete açma yetkisi vardı. Ama bu yetkiler kullanılmadı. Ta 2016 yılında açılmış bir davanın 2 Temmuz'da nihai oturumu beklendi. Burada da özellikle uluslararası kuruluşlardan, diğer ülkelerden gelebilecek tepkiye karşı hükümetin işte bu bir yargı kararıdır, Türkiye'de yargı bağımsızdır, dolayısıyla biz bu yargı kararını uyguluyoruz gerekçesine sahip olmayı amaçladığı dile getiriliyordu. Nitekim Cumhurbaşkanı Erdoğan da bunu teyit eden açıklamalarda bulundu. Danıştay'ın vermiş olduğu bir karar olduğunu söyledi ve bu karara uyulduğunu dile getirdi. Fakat tabii tartışmalar bitmiş değil. Ayasofya'nın açılmasına yönelik bir itiraz yok dediğim gibi ama kararın hukukiliği gerçekten Danıştay'ın 86 yıl önce yürürlüğe konulmuş bir kararı iptal edip edemeyeceği yönünde tartışmalar var. Bu konuda Türkiye'nin en tanınan duayen idari hukukçularından Metin Günday'ın açıklamaları var. Metin Günday 86 yıl önceki bir Bakanlar Kurulu kararının bugün iptal edilemeyeceğini, dolayısıyla Danıştay'ın aslında bu davayı reddetmesi gerektiğini söylüyor. Öncelikle şekil yönünden, yani davanın süresinde açılıp açılmadığı, davayı açan muhatapların gerçekten bununla ilgisinin olup olmadığının araştırılması gerektiğini söylüyor. Dolayısıyla Danıştay biraz da yetkisini aşan, hukukiliği tartışmalı bir karar verdi diyor Metin Günday. Yorumu bu yönde. Dolayısıyla bundan sonra geçmişte Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhurbaşkanlığı döneminde, hatta İnönü'nün döneminde, daha sonra belki işte diğer hükümetler Celal Bayar, Adalet Partisi, Süleyman Demirel döneminde çıkartılmış Bakanlar Kurulu kararlarının da geriye dönük olarak eğer bunlar içinde iktidarın, iktidar çevrelerinin hoşuna gitmeyen düzenlemeler varsa o zaman bunların da iptali için dava açılabilir. Dolayısıyla böyle bir tehlikeli yol açılmış oldu diyor Metin Günday ve diğer hukukçuların da bu yönde yorumları var. Tabii iktidara yakın medyada farklı yorumlar var. Artık Ayasofya açıldı. Bundan sonrası hilafetin de getirilmesi şeklinde ekranlarda yorumlar yapanlar var. Bununla beraber özellikle bu kararnamenin Mustafa Kemal Atatürk imzasını taşımasından da yola çıkılarak sosyal medyada Atatürk'e hakaret kampanyaları başlatıldı. Buna tepkiler var. İşte AKP'li bir ilçe yöneticisi taş adam erimeye başladı, Ayasofya açılıyor, şimdi gerisi gelecek şeklinde paylaşımlarda bulundu. Gelen tepkiler üzerine bu paylaşımlarını sildi ama İYİ Partili Aytun Çıray çok sert bir tepki gösterdi. Şimdi bunlar hakkında soruşturma açacak, bu kişileri tutuklayacak yürekli Cumhuriyet savcıları ortaya çıkacak mı bakalım diye bir paylaşımda bulundu. Çünkü Ayasofya önünde yapılan bazı gösterilerde Atatürk'e karşı işlenen suçlarla ilgili Yasanın da yürürlükten kaldırılmasını isteyen pankartlar açılmıştı. Şimdi Ayasofya ile ilgili bu süreç anlaşıldığı kadarıyla hükümetin son dönemde özellikle seçmen nezdinde kaybettiği oyları, bir anlamda toplumsal düzeyde artan, özellikle ekonomik kriz nedeniyle artan tepkileri örtmek için kullanacağı bir siyasi malzeme olacak. Ama tabii Ayasofya rüzgarı hükümetin bu sıkıntılı tablosunu ne kadar örtebilir, nereye kadar taşıyabilir? O ayrı bir tartışma konusu. Çünkü Ayasofya insanların karnını doyuracak bir şey değil, işsizliği ortadan kaldıracak bir şey değil. 10 milyonlarca işsiz var. Diğer taraftan yoksullaşma artmış durumda. Yani Ayasofya ancak iktidar için belki kendi tabanına, inançlı kesime, milliyetçi kesimlere karşı işte bakın biz 86 yıllık bir kararnameyi ortadan kaldırdık, sizlerin beklentisini karşıladık diyebileceği bir koz olabilir yorumları yapılıyor. Onun dışında iktidara siyasi bir getirisi olmaz. Aksine uluslararası alanda Türkiye'nin ilişkilerinde bazı sıkıntılara yol açabilir yorumlarını da yapan bazı uzmanlar var. Özellikle işte Yunanistan'dan, Rusya'dan, Amerika Birleşik Devletleri'nden, Vatikan'dan, pek çok ülkeden bu kararla ilgili tekrar gözden geçirin çağrıları geliyor. Bu dinler arası diyaloğa zarar verici bir adımdır deniliyor. Diğer taraftan başka ülkelerin misilleme yapabileceği, yani Avrupa'daki camilerin, Diyanete bağlı camilerin kapatılabileceği ya da kiliseye, sinagoga dönüştürülebileceği yönünde yorumlar yapılıyor. Ama tabii bunların hepsi önümüzdeki günlerde ne olacağını gördüğümüz zaman belki üzerinde durabileceğimiz gelişmeler olacak. Bunun hemen öncesinde biliyorsunuz 2 haftadır Türkiye barolar konusunu tartışıyordu. Çoklu baro sistemine geçilmesi, baroların bölünmesi, Ankara, İstanbul, İzmir barolarının parçalanmasını içeren bir düzenleme getirmişti iktidar meclis gündemine. Bu yasa teklifi baroların yürüyüşlerine, gösterilerine, itirazlarına rağmen geçti. Cumhurbaşkanı da onayladıktan sonra yayınlanacak ve resmi gazetede yürürlüğe girmiş olacak, kanunlaşmış olacak. Zaten hemen bir Ankara'da ilk baro başvurusu da yapıldı, patenti alındı baronun isminin. Dolayısıyla bunun önceden de bir hazırlığının olduğu anlaşılıyor. Teklife son anda bir madde eklendi gece yarısı. Çünkü 2000 avukatın bir araya gelmesiyle Ankara, İstanbul ve İzmir'de yeni bir baro kurulmasının imkanı sağlanıyordu, yolu açılıyordu. Fakat anlaşılan bu sayıda avukatı bir araya getirme konusunda iktidarın kendine yakın avukatları için bir endişesi var ki son anda bir madde eklendi. Şayet 2000 üye bulunamazsa Kamu avukatlarından, hazine avukatlarından, kamu iktisadi teşebbüslerinin avukatlarından bu barolara, yeni kurulacak ama 2000 üyeyi bulamayan barolara takviye üye yapılacak ve böylece 2000 sayısı sağlanarak bu baroların hayata geçmesi gündeme getirilecek. Dolayısıyla zaten bu teklifin geliş amacı Türkiye Barolar Birliği'nin genel kurul ve delege sistemini değiştirerek Barolar Birliği yönetimini iktidara yakın bir konuma getirmekti. Bu amaç bir ölçüde yürürlüğe girecek olan bu yasayla, kabul edilen bu yasayla hayata geçirilmiş oldu. Şimdi yeni barolar Ankara'da, İstanbul'da kimler tarafından kurulacak? Büyük ihtimalle AKP'li avukatların bu yönde bir hazırlığı var. Bu barolardan istifa edecekler ve kendi barolarını kurmaya başlayacaklar. Ama tabii bu daha farklı boyutlar alır mı? Etnik kökene, siyasi düşünceye dayalı baro yapılanmaları oluşur mu? Onlar da yasa yürürlüğe girdikten sonra ortaya çıkacak uygulamalarla görülecek. Tabii İstanbul Barosu mücadeleyi sonuna kadar devam ettireceklerini açıkladı. Şimdi Anayasa Mahkemesi önünde oturma eylemi, savunma nöbeti başlatacaklarını açıkladı. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi yasa resmi gazetede yayınlanır yayınlanmaz öncelikle Anayasa Mahkemesi'ne yürütmenin durdurulması davası açılacağını duyurmuştu. Arkasından da iptal davası açılacak. Çünkü telafisi mümkün olmayan sonuçlar ortaya çıkabileceği gerekçesiyle Cumhuriyet Halk Partisi ivedilikle yürütmenin durdurulması talebiyle Anayasa Mahkemesi'ne gidecek ve bu tür davalarda tabii Anayasa Mahkemesi öncelikle gündemine almak durumunda. Diğer taraftan Cumhuriyet Halk Partili belediyelere yönelik son dönemde bir haciz furyası başladı. Geçtiğimiz hafta Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar'ın makam malzemeleri, mobilyaları eski MHP'li başkanın döneminden kalan bir borç nedeniyle haczedildi. Bugün de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yine geçmiş dönemde AKP döneminde İstanbul Belediyesi'ne asfalt işleri yapan yine iktidara yakın bir şirketin alacaklarından ötürü yarım milyar lirayı aşkın tutarda parasının bankalarda bloke edildiği, haczedildiği ve şirketin hesabına aktarıldığı açıklandı. Bunun hukuksuz olduğu dile getirildi İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından. Çünkü bu yapımına devam edilecek bir metro inşaatı için yurt dışından alınmış bir krediydi dendi. Ve dolayısıyla bu kredinin haczedilemeyeceği ama bankaların bu hukuksuzluğa alet oldukları ve onay verdiklerini dile getirdi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi yargı yoluna gidileceğini, iptal için dava açılacağını kaydetti. Ama tabii bu arada da belediyenin banka hesaplarından 560-570 milyon liraya yakın bir para tek seferde şirketin, AKP'ye yakın şirketin ve geçmişte Kadri Topbaş döneminde belediyeden alacağı olan şirketin hesaplarına aktarıldı haczedilerek. Dolayısıyla belki Doğu ve Güneydoğu'da HDP'li belediyeleri kayyum atayarak kendi kontrolüne alıyor idi iktidar. Ama şimdi CHP'li belediyelere karşı farklı bir yöntemin devreye sokulduğu anlaşılıyor. Bu da geçmişteki AKP'li yönetimler dönemindeki ödenmeyen alacaklardan ötürü yine iktidara yakın şirketlerin bu tür haciz davalarını devreye sokarak belediyelerin kaynaklarına, paralarına, banka hesaplarına bloke koydurup çalışamaz hale getirmeleri gibi bir yöntem izlenmeye başlanacak ve bu yöntem giderek de yaygınlaşacak gibi görünüyor CHP'li belediyelere karşı. Ama asıl bence kritik bir düzenleme yine Cumhurbaşkanlığı kararıyla Merkez Bankası esas mukavelesinde yapılan değişikliklerdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın imzasıyla yayınlandı bu değişiklikler ama çok vahim sonuçları olabilecek değişiklikler bence. Çünkü Merkez Bankası'nı hem kurumsal olarak hem yönetim olarak hem de kaynaklarıyla kaynaklarını kullanma açısından sıradan bir bankaya dönüştürüyor getirilen bu düzenlemeler. Merkez Bankası Başkanı'nın 5 yıllığına atanacağı ve süresi dolduktan sonra bir 5 yıl daha atanabileceği hükmü kaldırılıyor. Dolayısıyla Merkez Bankası sıradan bir devlet memuru gibi Cumhurbaşkanı tarafından dilerse 3 ay içinde, dilerse 5 ay içinde, hatta 2 günlüğüne atanıp görevden alınabilecek. Yine başkan yardımcıları için Merkez Bankası'nın 5 başkan yardımcısı için bu kurumsal ve yasal güvence kaldırılıyor. Güvencenin kaldırılmasının yanı sıra başkan yardımcılıklarında liyakat esası da hükümsüz hale getiriliyor. Çünkü daha önce mevcut yürürlükteki mevzuatta başkan yardımcıları için başkanın önerisi ve Cumhurbaşkanının onayıyla en az 10 yıl tecrübesi olan finans uzmanları, bankacılar, hukukçular arasından atama yapılırken şimdi bu tecrübe kriteri kaldırıldı ve süre kriteri de kaldırıldı. Dolayısıyla başkan yardımcılıkları da herhangi bir üniversite mezunu Cumhurbaşkanı dilediği takdirde atayabilecek. Hatta banka meclisi, yani banka yönetim kurulu üyelerine başka bir görevde çalışma imkanı da getirildi. Yani hem Merkez Bankası'nda meclis üyeliği yapacaklar hem dışarıda başka bir iş de yapabilecekler. Benzer şekilde para politikası kurulu üyeleri de ikinci bir iş yapabilecek. Hatta getirilen düzenlemenin kritik bir düzenleme maddesi de bu. Merkez Bankası Başkanı da dilediği takdirde ikinci bir görev üstlenebilecek Merkez Bankası Başkanlığı'nın dışında. Oysa Merkez Bankası Başkanlığı oldukça saygın, kritik bir görev, tam gün mesai gerektiren, yoğun çalışmayı gerektiren bir görev ama anlaşıldığı kadarıyla son dönemde eski bakanlara, milletvekillerine, milli sporculara, kamu bankalarının yönetim kurullarında ikinci, üçüncü hatta dördüncü maaş imkanları sağlanırken Merkez Bankası Başkanı'nı ve yöneticilerini de mağdur etmeyelim diye düşünüyor sanıyorum iktidar ve o yüzden de başkana, başkan yardımcılarına, Banka meclis üyelerine, para politikası kurulu üyelerine dışarıda, banka dışında ikinci bir işte daha görev alma imkanı getiriliyor. Ve yine vahim bir düzenleme. Zaten bunu son 2 yıldır hükümet uyguluyordu. Merkez Bankası'nın ihtiyat akçesi olarak adlandırılan zor ve sıkıntılı dönemler için biriktirilen bir kaynak vardı. Son 2 yıldır bu kaynak doğrudan bütçeye aktarılıyor. Merkez Bankası Genel Kurulu acele olarak toplanılıyor, olağanüstü olarak toplanıyor ve hemen bir karar alarak bu yedek akçeyi bütçeye aktarıyordu. Geçen yıl ve bu yılın Ocak aylarında bu uygulama yapıldı. Şimdi getirilen Cumhurbaşkanlığı kararıyla Merkez Bankası ana sözleşmesindeki banka karının %20'sinin her yıl yedek akçe olarak ayrılacağı hükmü de kaldırıldı. Dolayısıyla artık Merkez Bankası'nın karı, kasası tamamıyla en büyük hissedarı olan hazinenin kontrolüne geçmiş oldu. Dolayısıyla hazine üzerinden de iktidarın kontrolüne geçiyor. Dolayısıyla iktidar Merkez Bankası'nın kasasındaki parayı, karını, yedek akçelerini, varlıklarını dilediği gibi kullanabilecek. Zaten bir süredir Merkez Bankası'nın yaygın bir şekilde, yoğun bir şekilde banknot bastığı biliniyordu. Piyasaya para sürüldüğü biliniyordu karşılıksız olarak. Şimdi bu daha da olağan ve sıradan hale gelecek ama asıl üzücü olan Merkez Bankası'nın saygınlığına bu düzenlemeler çok ağır bir darbe indirecek. Zaten uzun süredir bir itibar erozyonu yaşanıyordu. Merkez Bankası'nın bir güven sorunu vardı. Bağımsızlığıyla ilgili soru işaretleri gündeme getiriliyordu. Şimdi Merkez Bankası Başkanı'nın, başkan yardımcılarının, yöneticilerinin sıradan memurlar haline dönüştürülmesi, görevden alınma ve atanma yöntemlerinin sıradanlaştırılması, Merkez Bankası'nın kaynaklarını hazine ve iktidarın dilediği şekilde kullanması imkanlarının getirilmesiyle Merkez Bankası da sıradan bir kamu bankasına dönüştürüldü diyebiliriz. Dünyadaki Merkez Bankası örneklerinin dışında bir Merkez Bankası modeli bu Cumhurbaşkanlığı kararıyla Türkiye'de hayata geçirilmiş oldu. Bu da Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin son dönemdeki ortaya koyduğu uygulamalardan birisi olsa gerek. Çünkü pek çok alanda oldukça ciddi bir kurumsal erozyonun yaşandığı biliniyordu. Ama Merkez Bankası'nın böylesine tahrip edilmesi, böylesine hoyrat bir şekilde alt üst edilmesi 4-5 maddelik bir Cumhurbaşkanlığı kararıyla bu kurumun asırlık geçmişine de yakışmadı diye düşünüyorum. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde Merkez Bankası açısından sıkıntılı bir tabloyla karşılaşılacağını şimdiden öngörmekte yanlış olmaz diye düşünüyorum. Sevgili Ahval dinleyicileri, şu anda sizlere Ankara'dan aktarabileceklerim ve yorumlayabileceğim konu başlıkları bunlardı. Önümüzdeki hafta Meclis Genel Kurulu'nda güvenlik soruşturmaları ile ilgili yasa değişikliği ele alınacak. Bunun yasalaştırılmasına çalışacak iktidar. Bunun yanı sıra grup toplantıları yapılacak. Tabii sosyal medya kısıtlamaları ve internet kontrolüyle ilgili düzenlemeler meclise gelir mi? Bununla ilgili hazırlıklar ne aşamada? O da belki netleşecek bu hafta. Çünkü Cumhurbaşkanı'nın talebi ve beklentisi bu düzenlemelerin, internet ve sosyal medyaya yönelik yasal düzenlemelerin meclis kapanmadan Temmuz sonuna kadar yasalaştırılması yönündeydi. Bu hafta bununla ilgili teklif de gündeme gelebilir diye düşünüyorum. Onu da tabii meclis çalışmalarına başladığında salı gününden itibaren görme imkanımız olacak. Evet, Ankara Rüzgarı'nı burada noktalıyorum. Ben Zülfikar Doğan, yeni bir Ankara Rüzgarı'nda tekrar karşınızda olmak üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum sevgili Ahval dinleyicileri.
Ahval podcastlerini tüm mobil telefonlarda Spotify, SoundCloud ve Spreaker üzerinden dinleyebilirsiniz. Apple iPhone kullanıcıları bize iTunes üzerinden de ulaşabilir. Türkiye'nin ve hayatın cıvıl cıvıl sesleri Ahval Podcast dizisinde. Kulağınız bizde olsun.